Gökyüzünün çılgın türkü SOLOTÜRK, Perşembe semalarında. SOLOTÜRK gösteri pilotumuz Binbaşı Murat Bakıcı uçak içerisinden sizlere sesleniyor.
Gözcü kontrolleri için
Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Ve şimdi görevlerini en iyi yapanlar geliyor. Gecenin en karanlık olduğu yerde, güneşin en parlak olduğu zamanda, göklerimizin koruyucusu, Türk Hava Kuvvetleri'nin göz bebeği, SOLOTÜRK geliyor. Özel selamlama hareketimiz Radır ile huzurlarınızda SOLOTÜRK.
Karşıdan geliyor, karşıdan. Karşıdan geliyor şuradan. Tek uçak var zaten. Tek uçak var.
Barış'ın güvercini, savaşın çelik kartalı SOLOTÜRK şimdi Big Slice hareketi için yaklaşıyor.
Başka bir hareket yapacak. Geliyor, hareketini seyredin. Nasıl çıkartacağım ben? Ne yapacak? Bir tane geldi.
İşte metalin rüzgarla dansı. İşte gücün somutlaşmış ifadesi. İşte Türk'ün gökyüzündeki sesi. İşte SOLOTÜRK. Gökyüzünün çelik kanalı savaşçı SOLOTÜRK, havada saldırmaya hazırlanan kanatlarını germiş, pençelerini açmış bir şahin misali yaklaşıyor.
Drone da çekiyor bize.
Jet sesi özgürlüğün sesidir.
Çağla geliyor.
Bu ses Türk milletinin sesidir.
El sallayın, el sallayın.
Yaklaşık 30 bin beygir güç üretiyor. Tabii ki bu uçum F-16'yı ancak bir SOLOTÜRK pilotu olarak kullanabilir. Karşınızda zarafet ve estetiğin harekete dönüşmüş hali SOLOTÜRK Yavaş Solo.
Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuma. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla biraz zor olsa da. Affet beni akşamüstü gölgen uzarken, öğleden sonra Ne zaman istersen affet beni geç Sabaha kalmadan affet, ayrıldık derken. Çünkü sen çölüme yağmur oldun, sen geceme gündüz oldun, sen canıma yoldaş oldun, sen kışıma yorgan oldun. Eğer seni
Bir uçan süzülen en büyük bayrak olan ay yıldızımızı dünyanın dört bir yerinde başlar dik şekilde selamlatan SOLOTÜRK tek eksenli bayrak hareketi için geliyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi imza hareketlerimizden biri olan ve dünya havacılığına armağan ettiğimiz SOLOTÜRK Tonosu hareketiyle geliyoruz. Yolumuzda olsa da dağlar kalın bir perde, pervasız bir kartalız bu hudutsuz göklerde. Karşınızda SOLOTÜRK Tonosu. Sıradaki hareketimizde bu SOLOTÜRK pilotlarının başı hiç dönmüyorum diye düşünebilirsiniz. Ama Türk Hava Kuvvetleri'nin en güzide pilotları bu konuda da son derece eğitimli. Baş döndüren seri tonolarıyla SOLOTÜRK geliyor.
Dosta güneş, düşmana kabus olan SOLOTÜRK şimdi 50 metre yükseklikten gökyüzünü yırtarcasına tamı tamına 1200 kilometre hızla geliyor. Lütfen kulağınızdaki değil, kalbinizdeki sesi dinleyin. 15 tonluk F-16 jetini dünya üzerinde hiçbir pilotun cesaret edemediği en alçak irtifada olabilecek en düşük hızda uçurmaya bir çılgın Türk gerekir. İşte o çılgın Türk, SOLOTÜRK'ten başkası değil. Siz havadaki en yavaş F-16 izlerken jetimiz kobra hareketiyle şahlanacak. İşte bu şahlanış Türk milletinin şahlanışıdır. Ey Türk! Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini, töreni kim bozabilir? Ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti!
F-16 jet iniş takımlar açık halde birçok hareketi limitler. Ama SOLOTÜRK limit tanımaz. İniş takımlar aşağıda son hareketiyle Binbaşı Murat Bakıcı geliyor. Evet, o bir Şahin. Fakat 30 bin beygirlik motoruyla F-16 savaşan Şahin. Uçsuz bucaksız gökyüzünde drift atarak geliyor. Gösteride gördüğünüz tüm hareketler profesyonel SOLOTÜRK pilotları tarafından yapılmaktadır. Lütfen evde denemeyiniz. Baş aşağı kaç saniye durabilirsiniz? Peki ortalama 900 kilometre hızla giderken kaç saniye durabilirsiniz? İşte bunun cevabı SOLOTÜRK pilotlarında. F-16'nın sınırları zorlayan pilotlarımız sizleri ters uçarak selamlamaya geliyor.
Ah nihayet aşk kapımı araladı. Sorsam yarama sokulup özüme daldı. Sen daha Ah nihayet aşk kapımı araladı.
Baş aşağı kaç saniye durabilirsiniz? Peki ortalama 900 kilometre hızla giderken kaç saniye durabilirsiniz? İşte bunun cevabı SOLOTÜRK pilotlarında. F-16'nın sınırları zorlayan pilotlarımız sizleri ters uçarak selamlamaya geliyor.
Sorsam yarama sokulup özüme daldı. Sen daha Dudaklarında yak yükseldi. O da benim gibi gözü kara belli.
Her uçağın karakteri farklıdır. Ama o çelikten makine ruhunu onu kullanan pilotundan alır. SOLOTÜRK ruhuyla dolu uçağımız durmaksızın -3G ve artı 6G arasında değişen yer çekimi kuvvetlerine maruz kalacaktır. Bu harekette SOLOTÜRK Yunuslama ile geliyor.
Gidersin deme ya uçarım ya da yaya, buraları dar geliyor. Gül evi tekçisi, ölüm evi yasçısı, hain beni gasp ediyor.
Huzurlarınızda SOLOTÜRK Reverans.
Eğilip reverans önde başı, ağır reverans, üzerim seni çocuk, aman gözyaşına. Gözyaşına döner reverans.
Gökyüzünün yıldız bekçisi SOLOTÜRK şimdi 9G dönüşünü gerçekleştirirken pilotumuzun göğsündeki yük bir an olsun azalmayacak. Kendi ağırlığının 9 katı bir kuvvet onu baskılarken vücudunun her zerresine 800 kiloluk yük verecek. Tabi üzerinde uçan üniforma varken bu zorluk sadece bir teferruattan ibaret. Türk hava sahasını 365 gün koruyan, Türk'ün gökyüzündeki çelik kanatları SOLOTÜRK sizler için kükreyerek yarım küban hareketini icra etmeye geliyor.
Muhtaç olduğu tüm kudreti damarlarındaki asil kandan alan SOLOTÜRK, jet sesini iliklerimizi hissettiren Pitch Slice hareketiyle karşınızda.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda
Bir ejderdi gökler ki aşılmaz yedi katlı. Onu bile geçtiniz kuşlar gibi kanatlı. Sıradaki hareketimizde SOLOTÜRK Gösteri pilotumuz binbaşı Murat Bakıcı uçak içerisinden sizleri selamlamaya geliyor. Pilotumuz bize el sallarken bizler de ona el sallayalım.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü?
Jet sesine doyduk mu Perşembe? Duyamadım. SOLOTÜRK sizler için son kez geçmeye geliyor.
Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Bitti mi? Bitti mi? Gösterisini tamamlayan binbaşı Murat Bakıcı iniş için devam ederken SOLOTÜRK Gösteri ekibi olarak sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Bir sonraki gösterimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.